He. Battalım.
Bana bir daha battalım de.
Ya sen de kırk kere söylettin ha. Zaten daha yeni affetmişim.
Yahu aramızda küslük mü olur Hatice'm ya? Ne küslüğü ya? Biz seninle ruh ikiziyiz. Biz seninle bir elmanın iki yarısıyız. Biz seninle aşk sarhoşuyuz. Biz seninle yüzyılın aşkıyız. Biz, biz, biz. Bak, bak geleceğim oraya zor duruyorum ha.
Bana bak. Sakın eve geleyim deme ha. Bahattin abim ikimiz de kıtır kıtır keser ha.
Nedir bu ya? Bu Bahattin abi nedir bu ya? Biz seninle sözlü değil miyiz ya? Ne edeceğiz?
E, yüzükleri attık ya battal. Ne çabuk unuttun.
Unuttum. Unut. Sen de unut. Dünya unutsun.
Bak. Evin etrafında dolanma. Benden haber bekle, tamam mı?
Hacik.
Ablam.
Daha iyi misin kızım?
He, yani işte aynı. Aynı depresyon.
He, geçicik. O tipsiz, arsız, biçimsiz oğlanı unutacaksın.
Yok ablam şimdi o kadar da değil yani.
O kadar. Bak Melisa çayı kaynattım. Çay acıktırır. İkişer tane de börek. Her şeyin ilacı zaman. Geçicik güzel kızım. Bakayım nasıl olmuş. Hmm. Ağzımı dokandırdım demesin.
Ama ben işim.
Çok güzel. Hay yavrum.